Kökleri bir bölü dört ve bir bölü üç olan ikinci dereceden denklem aşağıdakilerden hangisidir? Bunun için birinci yol şudur arkadaşlar. Ee, x eksi x bir yani x eksi bir bölü dört çarpı x eksi bir bölü üç. Bu size doğru cevabı verecektir. Bu birinci yol. İkinci yolda şöyle bir formül öğretiyoruz size. X kare eksi tx yani kökler toplamı artı ç diyoruz. Yazıyorum bakın şimdi. Kökler toplamı ne? bir bölü dört artı bir bölü üçten yedi bölü on iki değil mi? Buraya eksi yedi bölü on iki yazıyorum ama. Sonra kökler çarpımı c bölü a'dan, e, daha doğrusu bunlar zaten belli. bir bölü dört çarpı bir bölü üçten bir bölü on iki eşittir sıfır. Payda eşitlediğimiz zaman on iki ile on iki x kare eksi yedi x artı bir eşittir sıfır oluyor. Buradan da aynı cevabı bulursunuz. Tercih sizin. Haliyle cevap buradan hangisi oluyor? E şıkkı. Köklerinden biri bir eksi kök iki olan rasyonel katsayılı ikinci dereceden denklem. Rasyonel diyorsa bunda köklü sayı yok demektir. Kökten kurtulmuş demektir. Bir denklemin rasyonel katsayılı yani hiç işin içinde köklü denklem olmayan bir köklü katsayı olmayan bir denklemse diğeri arkadaşlar eşleniğidir. Haliyle önüne eksi olduğu için artı yapacağız kök ikinin. İşte bir kök buysa diğer kök de bu olacak. Buna göre şu formülle yapayım. X kare eksi tx artı ç eşittir sıfırdır denklemimiz. Kökler toplamı ikiler kök ikiler giderse iki olur. X kare eksi x iki x çarparsak bir eksi ikiden eksi bir yapacaktır. Cevabımız böylece C şıkkı oldu. Ezbere bu bilgiyi veriyoruz ama yine de söyleyeyim. E, rasyonel katsayı dediğim gibi sadece arkadaşlar şey düşünmeyin. A bölü B kesirli olacak diye bir şey yok. Buradaki maksat şudur. A bir tam sayı, B de bir tam sayı olmak üzere yazılabilen bütün sayılara rasyonel sayı deriz biz. Ama mesela kök iki rasyonel olarak yazılmaz. Bunlara ek bilgi isteyen dinleyebilir. Bu mesela irrasyoneldir. Herhangi bir şekilde kök ikiyi kesirli sayı şeklinde yazmanız mümkün değildir. Rasyonel katsayılı dediği zaman da kökten kurtulmuş, yani aslında işin içinde eşlenik var demektir. Bu yüzden eşleniğini alıyoruz. Köklerinin karelerini kök kabul eden ikinci denklem, ikinci dereceden denklem. Bu denklemin arkadaşlar köklerini bilebiliriz. O yüzden çarpanlarını ayıralım bu şekilde. Bir kök üç, diğer kök eksi bir. Bunun karesi dokuz, bunun karesi bir. Yeni denklemi yazalım o zaman. Nasıl olacak? X kare eksi tx'ti. Bu yüzden kökler toplamı on, eksi on x, kökler çarpımı dokuz. Onu direkt yazıyoruz. Cevabımız x kare eksi on x artı dokuz, D şıkkı.
Köklerinin iki katını kök kabul eden demiş. Ne yapacağız o zaman? Bunun kökleri x eksi üç çarpı x artı birden dolayı üç ve eksi birdir. iki katı altı yapar, iki katı eksi iki yapar. Böylece çarpımları eksi on iki olur. Toplamları da arkadaşlar dört. X kare eksi dört x eksi on iki eşittir sıfır olacak. Cevap E şıkkı. Denkleminin köklerinin iki fazlasını kök kabul eden. Buradan tabii ki kökleri tek tek bulmayacağım bu sefer. Şunu yapacağım. x bir artı x iki bir olduğuna göre bunun kökünün iki fazlasını bu, diğerinin iki fazlası bu arkadaşlar. X bir artı x iki bir olduğu için toplarsak beş olur. Yeni denklemin kökleri e, toplamı beş geldi. Çarpımına gelelim, bak burası önemli. Yeni denklemin yeni kökleri bunlar x bir artı x iki ve x iki artı iki. Çarparsak x bir çarpı x iki, iki x bir, iki x iki ve arkadaşlar dört. Haliyle x bir çarpı x iki önceki denklemin sonuçta kökleri x bir ve x iki olduğu için oradan yararlanarak eksi bir. x bir artı x iki eksi birden bir yapıyor eksi b bölü a'dan. Bir de iki ile çarparsak iki oldu. dört eklediğimiz zaman beş gelmiş oldu. Artık x kare eksi beş x c bölü a'yı da beş bulduğumuz için onu da böyle yapıştırıyoruz. Cevap A şıkkı. Köklerinin aritmetik ortalaması altı demek. x bir artı x iki on iki demek. Çünkü ikiye bölüyoruz. Harmonik orta, ortalama da şu da arkadaşlar. Bu paya eleman sayısını yazıyoruz. Paydaya da elemanların terslerinin toplamını. Bu yüzden iki tane eleman var. Birisi bir bölü x bir, birisi de bir bölü x iki olursa bu da birmiş. Böylece e, yukarıya iki x bir çarpı x iki payda eşitleyip ters çevirdim. Aşağıda x bir artı x iki kaldı. Burası bir yapmış oldu. Bize aritmetik ortalamasını altı verdiği için kökler toplamını on iki bulmuştuk. Burası on iki ise kökler çarpımı da altı geldi. Bundan dolayı x kare eksi on iki x artı altı eşittir sıfır. Cevabımız E şıkkı olur. Denkleminin köklerinin iki katının üç eksiğini kök kabul eden yapalım. X bir artı x iki üç ise iki x bir eksi üç, bu da iki x iki eksi üç, iki parantezinde x bir artı x iki eksi altı haliyle şunun üç olduğunu bildiğimiz için sıfır oldu. Kökler toplamı, yeni denklemin kökler toplamı t diyelim ona sıfır. Kökler çarpımına bakalım. iki x bir eksi üç çarpı iki x iki eksi üç. Dağıtıyorum. dört x bir çarpı x iki eksi altı x bir a, e, öbürü de yine eksi altı x iki artı dokuz. Artık bundan sonra ne diyeceğiz? x bir çarpı x ikinin beş olduğunu biliyorum. yirmi yazdım. x bir artı x ikinin üç olduğunu biliyorum. Önünde eksi altı var. Eksi on sekiz. yirmi dokuz eksi on sekizden on bir. Demek ki bu da kökler çarpımıymış. Yeni denklemin x kare eksi sıfır çarpı x artı on bir eşittir sıfırdan. Cevap B şıkkı. Çözüm kümeleri birbirine eşittir. Yani kökleri birbirinin aynısıdır demiş. Bundan dolayı bir şey deneyeceğim. Diyeceğim ki x bir artı x iki eksi b bölü a'dan bir bölü a'ya eşit. Öbüründe de yine x bir artı x ikinin aynı şey olması lazım. B bölü iki. Sonra kökler çarpımı b bölü a. Burada tabi buranın b'si artık c ile b'yi karıştırmayın. Normalde bu c ama burada b harf verilmiş. Sorun değil. Harflere takılmıyoruz. Onu sildim o yüzden. Sonra e, diğerinde de kökler çarpımı aynı olmalı. A bölü iki. Buradan şimdi bir bölü a eşittir b bölü ikiden A B iki yaptı. Şuradan bakarsak b bölü a eşittir a bölü ikiden a kare eşittir iki b oldu. Git burada yerine yaz. A küp, b gördüğüm yere a kare yazdım. Eşittir iki. Zaten soruda oh ne güzel a küpün iki olduğunu biliyoruz. Bir de burada e, a kare iki b'ymiş pardon. Haliyle o zaman b buradan a kare bölü iki, hemen düzeltiyorum. A küp bölü iki iki oldu. A küp de dört oldu. Hemen onu düzelteyim. A küp dört geldi. Yanında da dört var. sekiz C şıkkı. Kökleri x bir artı x iki ve x iki artı iki olan ikinci dereceden denklem aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada x bir artı x ikiye bence k diyelim. x bir çarpı x ikiye de l diyelim. İki bilinmeyen denklem k eksi iki l eksi bir. K artı üç l eşittir on dokuz. Yani senden ayrı ayrı x bir ve x ikiyi bulmanı istiyor, istemiyor, merak etme. Taraf tarafa çıkarırsak beş l eşittir yirmi, L dört oldu. L dört ise yerine yazarsak bir tanesinde K da yedi olmuş oldu. K dediğimiz x bir artı x iki idi. L dediğimizde x bir çarpı x iki. Yeni denklemin kökler toplamını yazalım. x bir artı x iki artı dört. Bunun yedi olduğunu öğrendik. Haliyle on bir deriz. Sonra yine kökler çarpımı ne olacak yeni denklemin? x bir artı iki ile x iki artı iki, bu çünkü yeni kökler bunlar. x bir çarpı x iki artı iki x bir artı iki x iki artı dört. Buraya arkadaşlar ne yazacağım? x bir çarpı x ikiyi kaç bulmuştuk? dört. x bir artı x ikiyi yedi bulmuştuk. iki ile çarpıyorum. on dört. Bir de dört var burada. on dört, sekiz daha yirmi iki.
X kare eksi tx artı ç eşittir sıfırdı. X kare eksi on bir x yeni kökler toplamı yeni kökler çarpımında yirmi iki eşittir sıfır. E şıkkı cevap. Denkleminin köklerinin karelerini kök kabul eden demiş. Şimdi x bir artı x iki kaça eşit? Eksi b bölü a'dan eksi iki. x bir çarpı x iki arkadaşlar neye eşit? bir bölü üç. Bunların karelerini kök kabul edecek. O zaman x birin karesi artı x ikinin karesi. Bu yeni denklemin kökler toplamı bu. Bunu da nasıl buluruz? x bir artı x ikinin parantez karesi eksi iki x bir çarpı x ikidir. x bir artı x ikinin karesi dört. x bir çarpı x iki bir bölü üç. Bir de bunu iki ile çarparsak iki bölü üç, dört kere üç on iki. iki çıkarırsak on bölü üç oldu kökler toplamı. Kökler çarpımı da yeni denklemin x birin karesi çarpı x ikinin karesidir. Bu da x bir çarpı x ikinin parantez karesi yapar. Yani eksi iki bölü üçün, pardon, bir bölü üçün, affedersiniz, bir bölü üçün karesi. Bu da bir bölü dokuz oldu. Haliyle artık arkadaşlar x kare eksi on bölü üç x artı bir bölü dokuz. Şıklarda bu yok. Payda eşitleyeceğiz. dokuz x kare eksi otuz x artı bir eşittir sıfır. Cevap D şıkkı oldu. X kare eksi iki x artı a eşittir sıfır denkleminin kökleri x kare artı bx eksi dört eşittir sıfır denkleminin köklerinden ikişer fazladır. Şimdi birincisinin buna x bir ve x iki diyelim. Kökleri arkadaşlar kökler toplamından dolayı eksi b olacak. İkincisinin o zaman şunun köklerine gelir. İkişer fazlaymış. Yani x bir artı x ikiden dört kadar fazla olacak. Bu da eksi b bölü a'dan ikiye eşit olur. Bizden a artı b'yi istiyor. Şu an taraf tarafa çıkarırsak x bir artı x ikiler gidiyor bakın. dört eşittir iki artı b yapıyor. B de buradan iki geliyor. Güzel. B'yi iki bulduğumuz zaman artık a'yı da bulabiliriz. Onu da nasıl yapacağız? x bir çarpı x iki malum ikincisinin kökler çarpımı. Birincisinin kökler çarpımı da x bir artı x iki, x bir artı iki, x iki artı iki. Bu da x bir çarpı x iki artı iki x bir artı iki x iki ve dörde eşit olacak. Şimdi buna göre x bir çarpı x iki eksi dört. x bir artı x iki arkadaşlar ne bulmuştuk demin? iki bul, e, bakıyorum x bir artı x iki neydi? B'den dolayı eksi iki olacak. Artık onu da yerine yazalım.
Çünkü b'yi ne bulduk? X bir artı x iki, b'yi iki bulduk. Evet, eksi iki oldu. Sonra arkadaşlar bir de iki ile çarparsak eksi dört yaptı. Sonra artı dört. Buradan bunlar gitti. Kökler çarpımı da eksi dört geldi arkadaşlar. Haliyle o da neye eşit? C bölü A'dan A'ya. Bundan dolayı A eksi dört. B'yi iki bulmuştuk. Toplamları eksi iki yaptı A şıkkı. Soruda bence ilk hamle şunu yapmak arkadaşlar. Hem pay var hem payda var. Şimdi bunlarla uğraşmamak için paydadakinden bir kurtulalım. Ee, burayı iki eksi kök üç ile çarpayım. Özellikle iki eksi kök üç diyorum. iki kök üçten daha büyük olduğu için. iki eksi kök üç çarpı kök üç eksi iki bölü üç eksi ikiden bir. Dağıtırsak iki kök üç eksi dört eksi üç artı iki kök üç. Buradan da dört kök üç eksi yedi oldu arkadaşlar. Bu şimdi birinci kök. İkinci kök böylece ne diyebiliriz? Eşleniği olacak ya. Ona da arkadaşlar dört eksi dört kök üç artı yedi şey eksi yedi diyeceğiz. Orada eksi varmış. Bakın kökün önüne eksi koyuyoruz. Ona dikkat etmek lazım eşlenik bulurken bu ikinci derece denklemlerde. Böylece kökler toplamı arkadaşlar buradan eksi on dört yaptı. Kökler çarpımı da e, C ne yapacağız? iki kare farkı dört kök üç eksi yedi. İkincisini bir eksi parantezine alsak eksi bir parantezine dört kök üç artı yedi olur. kırk sekiz eksi kırk dokuz eksi bir, bir de önünde eksi var artı bir. Dolayısıyla kökler çarpımı da bir geldi. X kare eksi tx'ti bu yüzden artı on dört x ve c idi artı bir eşittir sıfır. Cevabımız B şıkkı oldu böylece. İki bilinmeyenli denklem çözümü gibi yapacağım. x bir gördüğüm yere arkadaşlar altı artı iki x ikiyi yazacağım. Yapıyorum. altı artı iki x iki çarpı x iki eşittir dört artı x iki. Böylece iki x ikinin karesi artı altı x iki eksi x iki eksi dört. Hepsini de bir tarafa attım. iki x ikinin karesi artı beş x iki eksi dört eşittir sıfır. Bu aslında bize artık denklemin de oluştuğunu söylüyor. Niye biliyor musunuz? Denklemi sağlaması için x iki yazmışız bakın. iki x ikinin karesi artı beş x iki eksi dört olmuş. Yani bu denklemin orijinali şu. iki x kare artı beş x eksi dört eşittir sıfır. Bu denklemde x gördüğüm yere x iki yazmışım. Bunu elde etmişim gibi düşüneceğiz. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacak.
Birinci denklem dört x kare artı altı x eksi dokuz. İkinci denklem, bu arada birinci denklem iki kare, tam kare değilmiş, neyse bir an heveslendim. iki, eğer orası artı dokuz olsaydı ama yine olmuyormuş zaten. İkinci denklem de bu. Birinci denklemin kökleri x bir ve x iki. İkinci denklemin kökleri x bir, x iki bölü x iki, x birmiş. Buna göre b kaçtır diyor. İkinci denklemin en azından şunu görebiliyoruz değil mi? Kökler çarpımı bu ve bu olduğu için bir yapıyor. Yani aslında arkadaşlar a birmiş. Hemen halledelim. C bölü a. Bakın buradan a'yı bir bulduk. Şimdi gelelim şeyi ne yapacağız? x bir bölü x iki artı x iki bölü x bir. Bu ikinci denklemin kökler toplamı. Payda eşitleyince x birin karesi artı x ikinin karesi bölü x bir çarpı x iki. x bir artı x ikinin parantez karesi eksi iki x bir çarpı x iki bölü x bir çarpı x iki. Kökler çarpımı x bir çarpı x ikiden eksi dokuz bölü dört, onu yazarız. x bir artı x iki altı bölü dört üç bölü iki. Karesi dokuz bölü dört. x bir artı x ikinin. Şu kenara da yazayım. Eksi üç bölü iki kökler toplamı. X bir çarpı x iki de eksi dokuz bölü dört. Buradan arkadaşlar e, eksi on sekiz bölü dört, pardon eksi eksiden artı on sekiz bölü dört bölü eksi dokuz bölü dört yaptı. yirmi yedi bölü dört eksi dokuz bölü dört eksi üç geldi. Demek ki kökler toplamı eksi üçmüş. Haliyle arkadaşlar yeni denklem nasıl olacak? E, A'yı zaten bir bulduk. X kare eksi eksiden artı üç x artı bir eşittir sıfır. Şimdi haliyle arkadaşlar bizden ne istiyordu? B'yi istiyordu. Gerçekten B'yi zaten üç bulmuş olduk. A şıkkı oldu. Denklemin kökleri eksi iki ve dörtmüş. Hemen A'yı bulalım ve B'yi bulalım. Eksi A bölü iki eşittir iki kökler toplamı. A arkadaşlar eksi dört. B'ye gelirsek B bölü iki eşittir kökler çarpımı eksi sekiz. B de eksi on altı oldu. Diğer denklemin kökleri neymiş? B ve A, yani eksi dört ve eksi on altı. Böylece kökler toplamı eksi yirmi, kökler çarpımı altmış dört. X kare eksi t olduğu için artı yirmi x eksi artı altmış dört eşittir sıfır. D şıkkı. dört x kare eksi iki x eksi dört eşittir sıfır. Aslında onu sadeleştirelim. Oradaki ikiye bölersek iki x kare eksi x eksi iki ne olacak yani, böyle olsun. Buna göre kökleri dört üzeri x bir, dört üzeri x iki, iki üzeri x bir üzeri x iki olan ikinci dereceden denklem aşağıdakilerden hangisidir? Bir denklemin arkadaşlar kökler toplamı. Şimdi bu dört üzeri x bir, x iki nedir?
E, dört üzeri x bir artı x ikidir arkadaşlar. x bir artı x ikiyi de hemen burada bulalım. Eksi b bölü a'dan dolayı bir bölü iki. Buraya yazalım. dört üzeri bir bölü iki. iki yaptı. Demek ki birinci kök, buna a bir diyelim şimdi. Birinci kök ikiymiş. Gelelim ikinci köke. Üstün üstü çarpılır. iki üzeri x bir çarpı x iki. Kökler çarpımında bakın c bölü a'dan x bir çarpı x iki üstteki denklemin kökü eksi bir yapıyor. O zaman bu da iki üzeri eksi birden bir bölü iki. a iki de bu olacak. Artık kökler toplamı iki artı bir bölü ikiden beş bölü iki t diyelim. Kökler çarpımı c e, buradan gördüğünüz gibi buna da ç diyelim. bir oldu. X kare eksi beş bölü iki x artı bir oldu arkadaşlar. Eşittir sıfır. Buradan payda eşitlersek iki x kare eksi beş x artı iki eşittir sıfır. Buna uyan cevap C şıkkı oldu.